Aynen, aynen.
Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel bir tatil.
Bali tatilinden dönüş.
İşte şimdi geldik. İşe güce başlayacağız.
Set de başladı aslında.
<laughs> Buradan da böyle hiçbir yerden kaçamayayım.
Nasıl, iyi misiniz? Evet. Yalı Çapkını seti de başladı. Biraz geç kaldın aslında.
Başladı.
Sebebi nedir bunun?
Ben film yaptım ya yazın.
Hı hı.
Ee, işte onu yaptık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biraz dinlendim falan bir on gün. Şimdi başlıyorum.
Şahmaran'ın ikinci sezonu da çok beğenildi aslında.
Kanalıma hoş geldiniz.
Birinci sezonuna daha da hareketli bir yapı.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Ee, Burak Deniz aynılarını söylüyor. Sen ne nasıl düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni
Vallahi bence de yani güzel bir sezon olmuş.
Yalı Çapkını'ndan devam etmek istiyorum.
sezonundan yepyeni ilk paylaşımları yayınlıyorum arkadaşlar.
Partnerlerin değişeceği, değişeceği söyleniyor Afra.
Artık bugün itibariyle dizimiz üçüncü sezon çekimlerine başladı ve ilk kamera arkası paylaşımlar da bugün geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını çekimleri sahilde başladı ve tabii ki aldığımız bilgilerden de bildiğiniz üzere Seyran ve Ferit ayrı ayrı hayatlarda çekilecekler. Bunun için de bugünkü çekimde sadece Seyran vardı arkadaşlar. İşte sizler için yeni sezonun ilk görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.